Selamünaleyküm. Abdestli Hoca TV kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Adana yerel lezzetleri serisinden şalgam ve simit var. İbrahim hocamla beraberiz. Aynı zamanda benim babam olur. Meslektaşım olur. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Bu arada hocamızla video çekiyoruz Ramazan programı için. Zamanla. Biz de dedik ki biz simit şalgam çapatı var dedik. Ama arkamda yönetmenimiz var kameranın arkasında. Hocam bir tadına bakmayın.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, Allah'ın adıyla, sıfatıyla söylüyoruz.
Allah razı olsun. Cemiletün.
Bu arada hocam biliyorsun Adana kültürüyle özdeşleşen şalgam kültürü var.
Tabii şalgam.
Özellikle çocukluğumuzda seyyar şalgamcılar olsun.
Evet.
Özellikle o zaten o daha lezzetli.
Evet. Evet, aynen.
Özellikle niye? Fabrikasyon olmadığı için.
Doğal olduğu için evet.
Doğal için bir de içten yapılan bir meslek aslında.
Evet.
Çünkü şalgamın şöyle bir hissi var. Nedir? Leke, yani adeta çamaşırların düşmanı adeta değil mi?
Aynen. Aynen.
Özellikle anneler çok kızıyor biz.
<laughs> Çok kızıyor, evet.
Oğlum dikkat et işte şalgam yapmasın falan.
Aynen.
Nal'la beraber hatta.
Aynen.
Peki bu şalgam hakkında bir bilgi vermek ister misin hocam? Bunun nereden yapıldığını
Evet, bunun özeti efendim malum kırmızı havuç.
şu değil mi hocam?
Evet. Ve yanında yok, kırmızı havuç, siyah havuç.
Ya bu bizim bildiğimiz havuç değil ama. Siyah. Evet. Evet.
Genelde Konya efendim tarafından getiriliyor.
Adana, Osmaniye'de var.
Seyirci, evet. Evet. Osmaniye'den çıkıyor ama daha çok Konya tarafından geliyor.
Hı hı.
Ve tabii yanında ince bulgurun düğücük dediğimiz küçük ince bulgurla efendim mayalandırılıyor.
Hı hı.
Daha sonra tabii tuz var ve lezzet bir ki harika bir lezzet.
Ve bu lezzet dört mevsim tüketilebiliyor.
Dört mevsim aynı zamanda çok da vitaminsel olarak, antibakteriyel olarak Adana'nın bir tescilli markası.
Yazın soğuk. Evet. Hatta doktorların da tavsiyesi var zaman zaman.
Aynen, aynen.
Özellikle yemekten sonra arkadaşlar birçok şeyin kalsiyum ihtiyacı katlamak için yanlış hatırlamıyorsam tabii ayarını kaçırmamak lazım.
Aynen. Aynen. Tabii ki. Her şeyin zararı, fazlası zarar.
Mesela turşuyla tavsiye edilir ama turşunun ayarını kaçırırsan fazlası zarar olur.
Tabii.
Ama şalgamda öyle bir şey yok da şu salat ama şalgam mı daha sağlıklı turşu mu? Tabii ki şalgam.
Tabii ki şalgam.
Bir de arkadaşlar şalgamda şöyle bir özellik var.
Şalgam. Bismillahirrahmanirrahim.
Eğer bir yerden aldığınız zaman şalgamı çalkalayınız. Çünkü bazen olgunlaşmayabiliyor. Özellikle kötü bir koku varsa zaman geçtiyse kullanmamayı tavsiye ediyoruz.
Tabii. Mutlaka çalkalamak lazım.
Çünkü sıkıntı doğurabilir. En güzeli zaman yapılmış hemen tüketilmesi lazım. Tüketildiyse eğer kaldıysa dolaba koymak lazım. Ondan da istediğin zaman içersin inşallah. Afiyet şeker olsun yani.
Teşekkür ederiz.
Ve arkadaşlar için bir müsaadenizle hem simit hem şalgam yapacağız. Bir sonraki serimize görüşmek üzere.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'a emanet olun. İbrahim Hocam'a hoşça müsaadenizle. Selamünaleyküm. Bu ara Abdestli Hoca kanalına abone olun.
Beğenmenizi, yorumlarınızı yaptık. İnşallah teşekkür kalın.